Üzücü bir videoyla. Arkadaşlar ben em, hemen anlatayım. Ben Brawl Stars arkadaşlar güncellemek istiyorum. Tamam mı? Sonra güncelledim. Toca Boca'yı sildiriyor. Ben de ne yapayım ne edeyim? Maalesef yapamadım. Ben Toca Boca'yı sildim ve çok üzüldüm. Ya bir daha bunları yaşamayacağım. Karakterin aynısını tıpı tıpı aynısını yapamayacağım. Çok üzüldüm arkadaşlar. Karakterlerin ismini değiştireceğim. Gerçekten arkadaşlar çok üzüldüm. Ne yapabilirim, ne yapayım diye. Yani bir yandan da aslında düşünüyorum. Ama bulamadım. Gerçekten bu arada arkadaşlar o kadar çok üzüldüm ki. Şimdi arkadaşlar hemen buraya ev inşaat edelim. Gelin beraber. Ben nereye inşaat edeyim? Ben buraya inşaat edeceğim. Nereye edeyim? Hmm, bakayım bir, bir dakika. Şimdi kötü olan yerleri inşaat edeceğim. Şurası kötü. Şuraya inşaat edeceğim. İnşaat ediyorum. Girelim. Şimdi arkadaşlar evi sizinle birlikte düzenleyeceğim. İlk önce düzenlemekle başlayacağım arkadaşlar. Bir dakika. <clears throat> Ay. İlk önce her şeyi silmekle başlıyorum. Bunlar çok kötü ya. İğrenç. Iy. Bunları niye koyarsınız ki? Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar hemen boya. Boya iğrenç burası. <clears throat> Hemen duvar kağıdı. Duvar kağıdları her yeri boyayalım. <clears throat> Bu arada odaları falan da değişecek yani. Unuttum, ne yapayım arkadaşlar. Biraz benim de aklım yok yani. Şu nasıl olur? Bence güzel olur. Tamam. Bence burası mük oldu arkadaşlar. Şimdi hemen yapalım. Burası anne ve babanın odası olacak ya da şurası. Oraya hiç karar veremiyorum. Ama burası olacak. Burası değil, bence de burası olsun. Burası daha da güzel bence. Çünkü burası tam mutfaklık bence. Böyle daha. Anladınız siz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar küçücük kardeş de olacak. Üç tane kardeş olacak artık. Ne bileyim arkadaşlar. Evet. <clears throat> Annenin odasını yapalım. Hemen perdeler, perdeler. Üç tane perde.
Böyle böyle yapalım. Bunu şöyle koyabiliyor muyuz? Ama neyse. Çöpe atalım. Perdemizi koyduk. Şimdi ay. Şimdi hemen iki tane böyle alalım. Burada birleşik koyacağım. Ama ne tarafa doğru? Bu tarafa mı doğru yoksa alta mı doğru? Size ne tarafa doğru? Ben buraya doğru diyorum. Hemen bunları da böyle koyalım. Tamam oldu. Şuraya gel. Şunu ya da bunu ya bebek bebeğim yok, tamam. Sonra raflar. Biraz yettiği kadar şöyle raf koyalım. Şimdi diğer tarafa başka bir şeyler koyacağım. <clears throat> Oralara tablo koyacağım. Güzel tablolar. Koyalım bakalım. Şu alta geçsin. Şu üstte, bu da alta geçsin. Tamam. Hemen yere halı. Bu halı ben çok beğeniyorum nedense. Koydum halımızı. Hemen girelim şuraya. Buradan tabii ki de koltuk alıyorum arkadaşlar ben. Şuraya doğru bir koltuk alıyorum. Buraya başka bir şey koyacağım. Şuraya hemen bitki koyalım. Buraya bir şey koyacağım. <clears throat> Bir de kutu alacağım arkadaşlar ben. Şöyle kutular. Çok güzel oluyor. Az kutu alacağım biraz. Şöyle. Hı. Üç kutu yeter bence. Burada kaç tane kutu var ben bilmiyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar çok uzattım bence. beş dakika olmuş. Um, tamam. Şunu şöyle koyalım. Şimdi arkadaşlar buraya hemen ışığımızı da koyalım. Işık koyacağım dediğime göre yani koyabilirdim. Tabii ki de bunu koyabilirdim. Buna aşık oldum çünkü arkadaşlar. Sonra Bu koydum buraya. Gizli dursun. Na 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 na. Masa olarak şöyle cam masası seçtim. Böyle koy. Ben hemen burayı hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Hemen nerelerin nereler yapacağımı söyleyeyim. <clears throat> Burası giyinme odası. Burası mutfak. Burası da kızlar işte. Neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi evi bitirdim. Şimdi karakterleri yapacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar dediğim gibi karakterleri yaptım. Şimdi size hemen karakterleri göstermek istiyorum. Burada hemen evi göstereyim. Böyle oldu. Bence güzel oldu. <laughs> Neyse hemen e, şimdi arkadaşlar ben televizyon için bir şey almıştım. Hemen nerede? Hah, şurayı. Diğer kız nerede lan? Diğer kız almayı unutmuşum. Hmm. Büyük, orta, küçük. Evet bunu alacaktım. Bulamadım hiç. Neyse. Şimdi söndürelim. Burada kapatalım. Hı. Şimdi arkadaşlar babaya bir tane şu kıza benzer birisini bulacağım. Hemen bulup geliyorum. Evet, evet arkadaşlar babayı buldum. Babayı size göstermeyeceğim. Sürpriz olsun arkadaşlar. Hep size mi göstereceğim ayol? Şimdi buradan babası bir şeyler almış. Babasını burada göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi buradan malzemeleri hemen kargoya yolladım. Bunu aldım bu arada. Neyse. Aa bunlar ne? Kızım. Anne babası sürpriz yaptım. Babam geliyor. Selam canım. Aşkım. <gasps> Bunlar ne böyle? Sana yaptırdım. Hadi gelin açalım beraber. Tamam. Hadi çok heyecanlandım. Burada sana bir şey vermem gerekiyor. Bunu aç. Tamam. Aa bu ne ya? Aç. <gasps> Ne güzel. Çok sağ ol canım. Bir şey değil, odamıza koyalım. Tamam. Çok sağ ol. Kızlar gelin bakayım. Ben geleyim bakayım. Hii, baba çok güzelmiş, sağ ol. Ben bunu koyarım odamıza. Hadi açalım. Kendi şu yarısını açalım. Tamam. Aa bu ne? Bak. Bence çok güzel. Bunu ben tutayım. Aa bu çiçek de sana. <gasps> Çok sağ ol. Aa ne tatlı. Ne tatlılar. Bu kızım herhalde. Oo çok iyi. Tamam. Aa bunu ben asarım kızımın odasına. Hı, asayım dur şuraya hemen. Tamam oldu. Hadi bakalım açalım diğerini.
Bu senin mi? Benim benim. Alayım ben onu böyle. Ay ne güzel. Çok sağ ol, bir şey değil. Bu bizim odamıza koyalım. Bu ne? O da da bak istiyorsan. <gasps> Bu da düşündüğüm şey mi? Bak. Tamam bakacağım. Bu ne? Ne tatlı, ne güzel. Ya sen çok iyisin. Bir şey değil ya. Evet bize. Çocuklar size de aldım. Tamam. Hmm. Aa, çocuklar kıskandınız mı benim babamdan? Yok ya. Aa, bu da sizin. Zaten daha alışverişe çıkacağız. Hadi bunu da açalım. Bu makyaj kutu bizimle. Ben de kullanırım. Hı, tabii ki de kullan anneciğim. Hadi bunları da açalım. Ama şunlar var daha, bekleyin. Bu ne? Ay ne tatlıymış. Ben bunu alıyorum. Fotoğraf makinesi çocuklar, bunu siz alın, ben almam. Tamam. Aa, bunu birisi alsın. Bir tane daha var değil mi? Bir tane de kalpli var. Bunu kim ister? Ben isterim. Tamam. Bu senin olsun kızım o zaman. Anne. Bunu. Bu ne? Bu kızların. Bu da kızların. Ee, o senin olabilir. Bu. Tamam o zaman. Kızlar isterse onların da olur. Ne var yani? Bu senin gözlüğün. Wow, çok güzel. Sağ ol. Arkadaşlar devamını istiyorsanız part iki artık ne yapayım? En baştan başladım.